Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere inşallah. Modelimi anlatırken 3 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Himalaya Bebe Lüks ipi. Sizler de elinizin, ipinizin ayarına göre şiş numaranızı belirleyebilirsiniz. Modelimiz 2 ve 2'nin katlarından oluşmakta. Ben şişime ilmeklerimi attım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 ilmek üzerinden modeli anlatacağım sizlere. Dediğim gibi 2 ve 2'nin katlarından oluşmakta. 2 diş de haroşa ördüm. Modeli kurmaya hazır hale getirdim. Sizler de benimle birlikte örmek isterseniz hep birlikte öreriz. Öncesinde hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız modelimizi örmeye başlayalım. Dediğim gibi ben iki diş haroşa ördüm. Sizler de modelin altına nasıl bir şey uygulamak istiyorsanız onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. İlk sıra modelimizin ilk sırası ve ön yüzden başlıyoruz örmeye. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka sırada ikinci sıradayım. İkinci sırada arka sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüyorum. İkinci sırayı tamamlamış oldum. Şimdi tekrar iki sıradan sonra ön yüzdeyiz arkadaşlar. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi ipim bana doğruyken hemen yanındaki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Ve hemen yanındaki ilmeği şöyle üzerine iplik dolayarak düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği Yanındaki ilmeğin, ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpim bana doğru. Hemen yanındaki ilmeği düz örüyorum. Bir kere de ipimi dolamış oluyorum böylece. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Yanındakini düz örüyorum ve bir ilmekle dolamış oluyorum. Ördükten sonra örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ilmeği örmeden aldım. Yanındaki ilmeği düz örüyorum ve böylece bir ilmekle dolamış oluyorum. Örmeden aldığım, bakın doladığım ilmeği değil, örmeden aldığım ilmeği düz ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. Yine bir ilmek örmeden alıyorum. Yanındakini düz örüyorum. Örerken bir ilmekle dolamış oluyorum. Doladığım ilmeği değil, örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. Bir ilmek örmeden alıyorum. Aynı zamanda da dolamış oluyorum. Yanındaki ilmeği düz örüyorum. Doladığımı değil, örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bu sıra bu şekilde tamamlıyoruz. Ve kenar ilmeğimi örüyorum. Üçüncü sırayı ön yüzden tamamlamış olduk. Şimdi arka sırada dördüncü ve son sıra arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi şişime bir kere doluyorum. Bakın şu ilmekle doladığım ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Doluyorum. Şu iki ilmeği birlikte örüyorum. Doluyorum. Şu iki ilmeği birlikte örüyorum. Doluyorum. Şu iki ilmeği birlikte örüyorum. Doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. Doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. Doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. Sıra başında artırma yaptığım için burada artırma yapmıyorum artık. Kenar ilmeğimi de örüp dördüncü sırayı arka yüzden tamamlamış oluyorum. Şimdi modeli böylece bir kez kurmuş olduk arkadaşlar ama şu an tam anlaşılmıyor. O yüzden bir kez daha kurmak istiyorum. Beraber bir kez daha örelim, daha anlaşılır olsun. Şimdi tekrardan ilk başta başlangıçta ne yapıyorsak onu yapmaya başlıyoruz. Tekrardan birinci sıradan başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Aynen modeli ilk kurduğumuz sırada yaptığımız gibi ön yüzde birinci sırada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de örüyorum. Ön yüzden modeli ikinci kez kuruyoruz ve ilk sıramızı tamamladık. Şimdi arka yüzden ikinci sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İkinci sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzü de tamamlamış oldum. Şimdi tekrar ön yüzdeyiz. Ön yüzde 3. sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yanındaki ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Yanındakini düz öreceğim ve böylece ipliğim bana doğru olduğu için bir kere de örmeden aldığım ilmeğin üzerinden iplik dolamış, artırma yapmış oluyorum. Şimdi ördüğüm ilmeğin üzerinden örmediğim ilmeği atlatarak tek ilmeğe düşürüyorum. İpi bana doğru aldım. Bu ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Üzerine iplik doluyorum. Yanındaki ilmeği örüyorum. Doladığım ilmeği değil, örmediğim ilmeği ördüğüm ilmeğinin üzerinden atlatıyorum. Tekrar örmeden sağ şişimi alıyorum. Üzerine iplik doluyorum. Yanındakini ördüm. Doladığımı değil, örmeden aldığım ilmeği diğerinin üzerinden atlatıyorum. Örmeden alıyorum, doladım. Bir ilmek ördüm. Örmeden aldığımı diğerinin üzerinden atlatıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. İpi bana doğru aldım. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Tekrar örmeden aldım, doladım. Örmeden aldığım ilmeği diğerinin üzerinden atlatıyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Üçüncü sırayı da tamamladık. Şimdi arka sıradayız. Dördüncü sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi doluyorum şişime. Şu iki ilmeği birlikte örüyorum. İpimi doladım şişime. Şu iki ilmeği birlikte örüyorum. İpimi doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. İpimi doladım. İki ilmeği birlikte ters örüyorum. Bir de bu arada onu da hatırlatayım arkadaşlar. Ters örüyorum.
Doladım. Doladım. İki ilmeği birlikte ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Böylece arka yüzden dördüncü sırayı da tamamlamış oldum. Bakın modeli iki kere kurmuş olduk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hatta büyük bir parçada da ördüm. Onu da göstereceğim size. Yapımı da çok kolay. 4 sırada bir kendini yenileyen bir model. Bakın büyük parçada da ördüm. Bunu da göstereyim size. Şöyle. Arka yönden görüntüsü bu şekilde. Ön taraftan görüntüsü bu şekilde. Ajurlu, yapımı da çok kolay bir model. Bu da birlikte ördüğümüz sarıda da güzel oldu. İki renkle de güzel oldu. Şimdi bu modelden ne yaparız? Yani bebek örgülerinde de kullanabiliriz. Anne yeleklerinde de kullanabiliriz. Yetişkin çocuk örgülerinde dilediğiniz yerde kullanabileceğiniz, yapımı da çok kolay. Çok da zevkle örülen bir model arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle inşallah. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.